Niye iPhone almayın diyorum biliyor musunuz? Ayın 8'inde iPhone aldığınızda kutusunu açmayın. Ardından ayın 9'unda yeni iPhone'lar tanıtılsın. Ve 9'unda tanıtılan yeni iPhone'ların fiyatlarına göre isterseniz yeni iPhone'u satın alın ve kutusunu açmadığınız iPhone'u koşullarına göre iade edin. İsterseniz de ben bu iPhone'u aldım, zaten ekonomide belliydi, zamlandı gitti her şey deyip o iPhone'u kullanmaya devam edin. Peki iPhone 16 nasıl olacak? Bizi nasıl bekliyor? Ben şu anda size hangi iPhone'ları tavsiye ediyorum? Biraz da bunları konuşmamız gerekiyor. Burası Furkan Karaca Teknoloji kanalı ve size teknoloji hakkında bilgiler verirken hem gündemin nabzını tutuyorum hem de sizlerle beraber son nesil teknolojilere yakından bakıyoruz arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Ayın 9'unda yani haftaya pazartesi günü bir lansman gerçekleştirecek. Apple gerçekleştirdiği lansmanda iPhone 16 serisini karşımıza çıkartacak. Ben bu videoyu salı günü çekiyorum. Yani bir elin parmağından az kaldı. Bu arada 2-3 saat sonra Trabzon'a uçacağım. Yarın düğünüm var ama yine de bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Bir beğeni yazıp hayırlı olsun da yazarsanız sevinirim. Videoyu çekmeden gitmek istemedim. iPhone 16 serisinin nasıl olacağını anlatıyorum. Ardından da karar vermenize biraz yardım etmek istiyorum. Bundan dolayı videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. iPhone 16 aslında ikiye ayrılacak. iPhone 16'lar ve iPhone 16 Pro'lar. iPhone 16'lar 16 ve Plus modelleri, Pro ve Pro Max de aslında Pro modelleri olarak anılacak. Burada tasarımsal olarak değişiklikler bizleri bekliyor. Özellikle iPhone 16'lar iPhone 11'e çok benzeyecek ve yeni bir iPhone 11 tasarımı olarak karşımıza çıkacak. Apple geçmişteki tasarımı karşımıza çıkartıyor. Bunu eleştirebilir miyiz? Yoksa hani böyle farklı markalar gibi çok farklı tasarımlara gitmek yerine çok fazla tutan bir tasarımı geri getirdiği için sevmemiz mi gerekiyor? Bunu bilemiyorum ama ben iPhone 16'nın tasarımını beğendim. iPhone 16 Pro Max'e baktığımızda da yine o benzer üçlü tasarımı görüyoruz. Aslında ta iPhone 11 Pro Max'ten beri gördüğümüz tasarımın bence artık değişmesi gerekiyor. Ancak Apple'ın çok da öyle bir niyetinin olmadığını söylemem gerekiyor. Burada iPhone 16'ya da bir yenilik gelecek. Mesela şu anda iPhone 15 alırsanız bir eylem tuşunuz olmuyor. Eylem tuşu neydi? iPhone 15'te yan tarafta bir tuş vardı. İstediğiniz seçeneği ekleyebiliyordunuz ve istediğiniz eylemi gerçekleştirebiliyordu. Bu Pro Max modellerinde ve Pro'larda vardı. Ancak artık iPhone 16'da da bu eylem tuşu olacak. Mesela şu anda iPhone 15 alacaksanız ama bu eylem tuşuna önem veriyorsanız, ki bazı insanlar vardır bu gibi konulara çok takıntılıdır. Bekleyin ve iPhone 16'yı alın. Ama şunu da söylemek istiyorum. Görmüş olduğunuz tüm görseller ve tüm detaylar sızıntı. Her şeyi ayın 8'inin akşamında göreceğiz ve ben canlı yayında Türkçe simultane çeviriyle beraber sizlere detayları anlatırken bir özet videosu da yayınlayacağım. Bundan dolayı da abone olursanız tekrar sevinirim. Konuya geri dönelim ve notlarıma bakmaya devam edeyim. Bu arada elimde Samsung Galaxy Fold 6 var ve gerçekten notlara bakması kolay oluyor büyük ekranla beraber. iPhone 16'lara eylem butonu geliyor dedim. Hani aradaki fark kapanıyor gibiydi. Ancak iPhone 16 Pro ve Pro Max'lere de yeni bir tuş gelecek. O da kamera tuşu. Arkadaşlar buna İngilizce'de capture tuşu deniyor. Yani yakalama tuşu. Şu şekilde düşünebilirsiniz. Fotoğraf makinelerinde hemen çekerken fotoğrafı ne yapıyorsunuz? Capture tuşuna basıyorsunuz ve fotoğrafı çekiyor.
iPhone'larda da bir capture tuşu olacak ve sizler telefonu aynen bu şekilde yatağa çevirdiğinizde fotoğrafı çekecek ve size bir fotoğraf makinesi hissiyatı vermiş olacak. Bunu sevdim mi? Yani solda eylem tuşu, sağda ses tuşu, bir tane daha capture tuşu, tamamen deneyime bağlı. Ben de hani vize sorunlarından dolayı gidip yurt dışında belki bu sefer kutuyu açamıyor olacağım. Ancak Türkiye'ye geldiğinde tüm deneyimleri sizlere anlatmış olacağım arkadaşlar. Tasarımla alakalı son detaylar renkler olacak. iPhone 16'nın renklerine baktığımızda mavi, pembe, sarı, yeşil, siyah, beyaz, mor gibi sızıntılar var ve özellikle Pro Max modellerinde olduğu gibi arka tarafın şeffaf bir camla değil, fırçalanmış daha mat bir camla gelmesi bekleniyor. İşin açıkçası yıllardır Pro ve Pro Max modellerinde olan bu fırçalanmış cam biraz premium algısını aldı. Bundan dolayı da iPhone 16'larda olması aslında telefonu biraz daha premium yapacak gibi duruyor. Çok ciddi bir eleştiri konusu vereceğim size. Burada mesela en son 9000 liralık bir telefon inceledik. Yerli bir markaydı ve ekranı 90 Hz'di. Ekranın 90 Hz olması teknik bir yeterlilik ve saniyede ekran 90 defa yenilendiği için siz o telefonu kullanırken ekranda çok akıcı bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Çünkü saniyedeki yenilenme sayısı çok fazla. Ancak iPhone 15'te alsanız 50 bin liraya, 15 Plus'ta alsanız 60 Hz'de geliyor. iPhone 16'ya bakıyorsun, hani 2025 yılında bir iPhone alacağım, fiyatı büyük ihtimalle 60-70 bin lira olacak diyorsun ama hala o 9000 liralık telefonun sunduğu 90 Hz'i bile sunamayacak arkadaşlar. Apple'ın kendi başlı kararları var ama size şunu söyleyeyim. Bugün sizler 15 bin liraya da telefon alsanız büyük ihtimalle iPhone 16'nın ekranına daha iyi bir ekrana sahip ekran alacaksınızdır. Bunu sizlere belirtmiş ve söylemiş olayım. Maalesef bu konuda üzgünüz. Pro tarafında ekranın biraz daha parlak olacağı söyleniyor. Bu parlaklık işi biraz daha böyle Samsung'un başlattığı bir iş ve artık rakipler 5000 nitlere kadar çıkarken iPhone'lar 2000'lerde kaldı. Yani iki kattan daha fazla rakipler ilerideler. Ancak Apple'ın buna cevap vereceği söyleniyor. Bakalım nasıl olacak? Sıradaki konumuz kamera olacak ve artık yakınlaştırma konusunda da belli başlı yetenekler olacak. Pro Max modellerinde 5x'e kadar iPhone 15'te zoom yapabiliyorduk. Ama iPhone 15 Pro'ya baktığınızda çok benzer fiyat aralığına sahip telefon 3x'ten öteye gidemiyordu. Yani 5x'lik bir zoom yapamıyordu. Artık Apple'ın bu Pro ve Pro Max modelinin arasındaki farkı kapatacağı ve tüm telefonların 5x zoom yapabileceği söyleniyor. Genel olarak telefonlara baktığımızda Apple'ın özellikle iPhone 16 tarafında gece çekimlerinde daha başarılı bir telefon elde etmek istediğini görüyoruz. Zaten Pro Max'ler başarılıydı. 15'ler de daha başarılıydı. Ancak Apple her yıl yapmış olduğu yeniliklerde gece fotoğraflarını daha öne çıkartma ve aynı zamanda videoları daha iyi hale getirme gibi özellikler sunuyor. Hatırlarsanız sinematik mod gelmişti. Arka tarafım aynı profesyonel kameradaki gibi bulanık oluyordu. Daha sonra aksiyon modu gelmişti.
iPhone çok net bir şekilde aksiyon kameralarıyla yarışıyordu. Yani burada hiçbir şekilde iPhone hakkını yiyemezsiniz. Muazzam bir yenilikti. İşte buna ne yapacak? Bir yenilik ekleyecek. Şunu da söyleyeyim. Ben mesela şu anda Samsung Galaxy Fold 6 kullanıyorum ama video çekerken iPhone kullanmayı tercih ederim. Çünkü gerçekten çok başarılı bir iş çıkartıyor bu konuda. Ancak buradaki zoom konusunda iPhone 16'ya herhangi bir yenilik gelmeyecek. Zoom tekrar 2x'in üzerine çıkamayacak gibi duruyor. Sadece başarılı fotoğraflar, başarılı videolar ve biraz daha 2x'lik zoom bizi bekliyormuş gibi duruyor. İşlemci konusu çok muallak. Yani telefonların ne kadar güçlü olacağını bilmiyoruz. Çünkü ben 2 yıl önce şunu söyledim. Apple Pro modelleri daha güçlü yapıp diğer modelleri geçmiş yıl işlemciyi vermez diyordum. Apple'ın karakterinde yok diyordum. Ancak bunu 2 yıldır yapıyor. Bunu yapmasındaki en büyük sebep enflasyon. ABD'deki enflasyon çok komik ama 8-9 civarlarında. Yani biz biliyorsunuz 150-200'lerden sonra 8-9 komik geliyor. Ve oradaki enflasyondan dolayı da tabii ki de Apple 1000 dolara sattığı telefonu 1100 dolara satmak zorunda kalıyor. Yoksa kar payından düşüyor. Ama bunun yerine telefonları zamlandırmak yerine şu yolu tercih etti. İşlemciyi eski yapayım. Mesela iPhone 15 14'ün işlemcisini kullanıyordu. 14 13'ün işlemcisini kullanıyordu. 16'da 15 Pro Max'in işlemcisini kullanacak büyük ihtimalle. Bu nasıl bir şey? Kötü bir şey mi? Bu ayrı bir konu. Ama sıradaki sızıntı şöyle. Artık tüm telefonların en iyi nesil işlemci kullanması bekleniyor diyen var. Yine aynı şekilde iPhone 16 serisinin iPhone 15 Pro serisindeki işlemciyi kullanacak diyen var. Ya da iPhone 16 serisinin yeni işlemciyle geleceği ancak iPhone 16 Pro serisinin Pro takısını almış yeni bir A serisi işlemciyle geleceği söyleniyor. Yani çok karışık, buna daha sonra bakacağız gibi duruyor. Batarya konusunda da yenilikler var. Ercan'la beraber şuraya bir koyalım. Bakın hangi bataryanın ne kadar büyüdüğünü görebiliyorsunuz. Buradaki batarya büyümesi bence gayet olumlu. Çünkü artık Android telefonlar bu batarya konusunda çok iyi seviyedeler ve giderek büyütüyorlar da. Apple'ın da buna bir cevap vermesi gerekiyordu. Apple zaten Pro Max'te gerçekten başarılı bir batarya ömrüne sahipti. Ancak diğer telefonlara baktığımızda mesela 15'in ve 15 Pro'nunki biraz daha yetersizdi. Bunların yukarı çıkartılmış olması gayet güzel. Burada bir eleştirilecek konu var. Android telefonlar artık 100 wattlarla şarj oluyor. 200 wattla şarj olanı var. Standart bir Android telefon 60 wattla şarj oluyor. Ama iPhone hala 31 wattla şarj oluyor. O da Pro Max modeli. Ya bunlara gerek yok. Biraz daha hızlı şarja ihtiyacımız var. Apple belki bu konuda da bir ilerleme sağlamış olur diye düşünüyorum. Daha farklı ince geliştirmeler de var. Örneğin Wi-Fi 7'nin iPhone'la beraber gelmesi bekleniyor ki size şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer internetiniz kötüyse açıklamalar kısmında bir link bırakırım. Daha iyi bir internete sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Termal iyileştirme olacakmış. Telefon daha hızlı ısınması için ve mikrofon iyileştirmesi olacakmış. Günün sonunda size şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer paranız varsa ve ben en yeni özellikleri kullanmak istiyorum diyorsanız 16'yı bekleyin zaten. Büyük ihtimalle Ekim'in başı gibi bu telefonları satın almış oluruz. Ben de açıklamalar kısmında güncel linki bırakırım. Ama telefondaki bütçeniz kısıtlıysa ve 15 almak istiyorsunuz, belki de 16 çok yüksek paralara gelecek diyorsanız iPhone almayın. iPhone almayı durdurun. Çünkü size videonun en başında söylediğim taktik gerçekten çok işe yarar bir taktik. Ayın 7'si 8'i gibi telefonunuzu alın.
Kenara koyun, sabırla bekleyin. Ardından Apple'ın pazartesi akşamı ayın 9'unda açıklayacağı yeni fiyatları bekleyin. Zaten ondan sonra pazar yeri ve her yerdeki fiyatlar değişmiş olacak. Umarım sizlere tercihleriniz konusunda yardım etmişimdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu çekmek için ofise geldim. Buradan eve gideceğim. Ardından Alara ile beraber havalimanına gidip evleneceğiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.